Merhabalar, bugünkü aracımız 2007 model Chrysler C300. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli gx-3800 cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. İlgili hatları dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Rubber Touch yumuşak dokunuda aracın hatlarına uyum içerisinde oluşan bir çerçevedir. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, bu araçların müzik sistemi Boston Hi-Fi diye geçiyor. Kullandığımız özel bir CAN bus interface var. Bu interface sayesinde müzik sistemini bypass etmeden orijinali gibi çalıştırdık. Yine direksiyon simidi üzerinde ses açma, ses kısma, şarkı değiştirme gibi 5 fonksiyonlu direksiyon kontrol tuşları var. Bunları da sistem üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırmış olduk. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites alıyoruz. Kameramız devreye giriyor. Analog eşli özel bir kamera kullanıyoruz. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle şu anda aracın tamponu görebilir nitelikteyiz. Boşa da ileri vites aldığımız zaman ön kamera kullandık. Ön kamera devreye giriyor. Kullandığımız özel bir parça var. Bu parça kamerayı 10 saniye ekranda tutup ve ana ekrana dönüyor. Görüldüğü gibi. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2007 model Chrysler C300. Grundig gx-3800 entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Boston Hi-Fi müzik sistemini çalıştırdık. Direksiyon kontrollerini çalıştırdık. Geri görüş ve ön görüş kamerasıyla montajı tamamlamış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunuyor. Özel bir parça vasıtasıyla da kablosuz kullandırabiliyoruz. Torpido içerisine çektiği özel parçayı şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz ve kablosuz çalışıyor. Buradan Apple CarPlay'in standart arayüzü aramalarımızı yapabiliyoruz. Spotify kitaplığımıza erişim sağlayabiliyoruz ya da farklı uygulamalara ya da navigasyon uygulamaları gibi gibi sorunsuz çalışıyor. Direksiyon kumandalarında ses açma, ses kısma, şarkı değiştirme tuşları çalışıyor. Müzik işaretteki tuşunu da bas konuş olarak ayarladık. Bir örnek yapalım. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
Türkiye'deki İstanbul'da şu anda gökyüzü parçalı bulutlu ve sıcaklık 15 derece bu gece.
Gibi kullanıcı hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'nun gerçek işlevinde gözünü yoldan ayırmadan, direksiyon simidi elinden bırakmadan artık birçok işlemi bas konuş yardımıyla Siri'yi Android telefonlarda da Google Asistan'ı aktif etmiş olacak. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu ya da opsiyonel parçayla kablosuz sunabiliyor dedik cihazımız. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonları ismiyle kaydedebiliyoruz. Şu anda Baba Radyo'yu ilgili kısımda kaydetmiş olduk. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı şu anda CarPlay'e bağlı olduğu için ilgili ana menüde ilgili ikona dokunduğumuz zaman otomatik Bluetooth altyapısına ulaşmış olacak. Pioneer, Sony, Kenwood, Alpine, Grundig gibi global markaların kullanıcıya Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunmasının yanında her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı Tek yapan ilgili global marka Grundig cihazımız. Şöyle ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan telefon bağlantı cihazı, telefon bağlantı yapısını seçtiğimiz zaman Android Auto yerine Android telefonlardan ekran yansıtma, Apple CarPlay yerine Apple telefonlardan ekran yansıtma gibi özelliği sunan pazardaki tek global marka. Bu tarz global markaların size CarPlay ve Android Auto'yu lisanslı sunmasının yanında çok özelde bir müzik altyapısı sunan bir altyapı sunuyor size. Burada grafik equalizer'ların yanında haricinde DSP zaman ayarı, hoparlörlere giden frekans ayarları, kanal bas ya da diğer ayarlarla olası araçtaki müzik sistemini daha da keyifli hale getirmiş oluyor. Aracımız 2007 model Chrysler C300 Grundig cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.